Herkese merhaba ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yeni savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda gençler var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Doktora disk gibi olmasın. Yaşlı değil doktor. Canı yerim de.
Vay. <laughs>
Arkadaşlar yine doktor yok. Çünkü biz biri gelmeyince peş peşe. Yalnız doktora niye sallamadık biz? <laughs>
Vallahi abi Kerim abiye sallamadık.
Ama haberi yok ki ya.
Ama habersizdi bir gün.
Evet.
Haberi olsaydı sallardı.
Haber olsaydı. Ya habersiz dediğimiz Mıstık bir e, yedi kere falan aradı da uyuyor doktor yani.
<laughs> Habersiz.
Haber vermeye çalıştık aslında. Mıstık her on beş dakikada bir aradı. <laughs> Doktor sessiz de muhtemelen telefon sessiz alıyor hep.
Evet. <chuckles>
Nasıl çekildi habersiz o güzelim videolar <laughs> diyor şu an doktor. <laughs> Gençler ortadayız. Ortayı sen mi topladın optik? Kimse gelip gitmiyor.
Aldım abi. Aynen geliyorum şimdi.
Bakalım arkadaşlar bu üçlü yardırmaya devam ki. Yellow'lar aslında kötü kaplamış. Yellow abi gitsem mi ya?
Abi kimse ortaya bulaşmıyor. Ben anlamadım ki bu ne?
Evet ben de anlamadım ya.
<laughs> Ben bak şu elmasa gideyim.
Elmasına falan gidiyor. Biz de elmaslara. Ha.
Aynen elmasa gidiyorum ben de.
Opsiyon o tarafa mı gidiyor? Diğer tarafa da Blue gelmiş.
Aynen abi. Evet o yüzden gitmedim oraya da.
O zaman ben ortayı topluyorum.
Tamamdır.
Hadi o zaman bu zaman bu zaman diyorum. Bu videoda biraz gelişmeli oynuyorum.
Ah be.
Düştün mü optik? Ay.
Aynen öyle.
Olsun olsun. Gelişmeli oynuyorum. Aha mıstık gelmiş ortaya.
Aynen. Sarıyı kırsak mı acaba?
Mıstık ben de bir şöyle tam kırılmalık duruyorlar değil mi? <laughs> Gelin beni
He.
Abi gelişme dedik ama.
kırın diyorlar.
<laughs>
A, bak bak mavi mavi geliyor.
üç saniye sonra.
Mavi geliyor Ali abi bak izle.
He.
Mavi mavi bir sürünüyor mıstık.
Bak geliyor. Geliyor. Geliyor, geliyor. Vallahi geliyor.
Döneyim mi?
O istiyor, o istiyor, sürünüyor.
Nereden geliyor?
Sağdan gelecek.
Geliyor, geliyor, geliyor. Yandan geliyor.
Ben base'deyim şu anda.
Ben de bir geleyim abi
Ben de ortadan gidiyorum bunlara.
Fireball
dur.
Ulan ort
at, alıp atacağım hemen.
Tamamdır. Geliyor Ali abi. Hiç bakmıyor ama bu tarafa. Aa düştü. Düştü.
Sağ olsun yol yaptı optik.
Aynen öyle. Ben şu elması alayım buradaki.
Mıstık. Mıstık çıktı mı ortada bir şey? Mıstık dalıyor. Ah be! Mıstık
Abi
Dalayım mı?
arkanda.
Ne arkamda?
Aa.
Adam mı? He, o kıramazdım ki Ali abi ya.
Ha. Ne arkamda? Ne arkamda olabilir
Kazma falan.
<laughs> ne
<chuckles> Ne
Mıstık?
arkam?
alaka? <laughs> Ben oyunda mıydım ya?
Tamam, neyse diğer görüş. Neyse diğer base'e gidelim diyor Mıstık.
Heh. Bak yine geliyor.
Kafadan vuracağım.
<chuckles>
Evet evet aşağı
Direkt yola atmayacağım. Herifi atacağım. İşte böyle tuttururlar. Sırf artistik için fireball'unu oldum.
yaptırım olabilir.
Base'de yokum. Base'de yokum.
Biz varız biz varız abi.
Tamam.
Sende, sende Ali abi. Ortadan gittin mi kırarsın bunları.
Mıstık iki tane emerald var ya.
Attım ben geleni ben de düştüm ama.
Ha, o zaman ge gel gel gel.
Dönüyorum dönüyorum dönüyorum. Altı olacağız.
Ya da bırak Ali abi gidebilirsiniz.
Ya da bırakarak gitti <laughs> Mıstık kafamı iyice karıştırıyormuş. Ya da üstünde gidip base'lerinden bir şey alıp saldır diyormuş Mıstık.
<chuckles>
Gençler altı olduk la emerald.
Abi çok iyi.
Oradan geliyor mu? O mıstık geliyor.
Korumamız da var.
Ben geldim. dört tane var.
Ya! Düşecektim. Ben ortadan bir gideyim bunlara kafa karışıklığı olsun.
Aman diyeyim.
Evet, evet.
Ben de elmastan gidiyorum Ali abi.
Ha bir duralasınlar desinler ki oğlum bunlar ha, nereden geldiği belli değil. Bir sağdan bir soldan desinler ya.
He.
Optik eş zamanlı operasyon.
Abi onu arkalayacağım.
G G bir kişi kalmış base'lerinde.
Ha yo, biri daha geldi.
Aa dokunamadım.
Kırdım. Kırdım.
Bu ne? Helal Ali abi.
Birini attım.
Çok iyi.
Optik geldi geldi geldi.
Aa bu da mı var? Bu da mı var?
Bunu atıyorum. Bu, bunda bu bir şey.
Oo Ali abi helal olsun. Helal.
Optik bir tane daha geldi, mıstıkmış o.
Benim benim.
Dört hemen trap açıyorum.
<chuckles>
Hop eyvallah canım.
Ve base'e dönelim mi? Kim? E, sarıydı öbür komşumuz.
Ben base'deyim base'deyim.
Ya gelmemiş, tamam, sıkıntı yok.
Mıstık, mıstık nasıl döndün abim Beyze?
<laughs> Hızlı döndü ya.
Diye bir ses geldi, sonra Beyze'deydi mıstık.
<chuckles> Hızlıcana geldim Ali.
<laughs>
<chuckles> Evet.
Işınlanma sesi.
Eee bitti mi? Oğlum bu ne? Blue'ya bir girdik bitti ya.
Vallahi Ali abi. Yeşil ne yapıyor? Aa yeşil map'in devamını getiriyor.
Aa! Ye tamamlanmamış olarak algılamış. Onları sona bırakalım gençler.
Oo güzel yapmış.
Zaten karşıya. Güzel güzel.
Vallahi güzel yapmış Ali abi. <laughs>
Harbiden güzel olmuş. Biz de mi yapsak? Ama onlar yeşil ya.
Sarı ne yapıyor? Sarı yünle kaplamış.
Yeşil denk gelmiş. İki tane daha var.
Evet evet.
Bu arada opsi olabiliriz de opsilik maç değil gibi ya.
Bence de değil Ali abi. Harca gitsin ya.
Ne alsak şeyi alalım mı? Yumurta. Doktorun hatırına.
Ah be.
Mıstık ya kıracak ya ölecek. Dur bakalım. Aa geldi mıstık.
Yo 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 base'deyim. Fireball attım ya.
Opsi yapmamak için kendimi zor tutuyorum. Bir şey deyin opsi yapmamam için.
Yo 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 aman aman Ali abi.
Abi ben sarıyı kırdım yani.
Yapma yapma.
Tamam süper optik.
Adamlar hiç umursamıyor base'i.
Ben de Allah ne verdiyse aldım. Jump speed. Bir invis daha aldım mıstık.
A!
Onu da sen kullan abim.
Kalsın bir sonraki tura Ali abi.
Yeşil.
Bakayım.
Ee...
Bir sonraki maçta <chuckles>
Bir sonraki <laughs> maça, bir sonraki maça öyle alabilsek değil mi? Bu ne oğlum? Yellow var ya, kırılır kırılmaz ruhunu teslim etti, yazık ya.
Vallahi bir tane kaldı sadece.
Optik o da kalmayacak şimdi. Mıstık izliyorsun.
Aa, düşecek o abi.
Aa o ne la?
Oo düştü.
Nereden bildin optik bu?
Kendi kendine düştü.
Bu hiç normal bir şey değil.
Belliydi abi, belliydi.
Sen kahin misin?
Yok mu bizde e, yeşilin adına bir build yapmamız?
E, adam az.
Ama bizim base uygun değil ki Ali abi. Ne yap ne yapabiliriz?
Ne bileyim bilmiyorum ki. Yeşilin birini uçurdum. İki tane elmas
Yeşili sevmiyor Ali abi.
Yandan yama yapmış.
almış. Ben gitsem kırarım bu arada.
Evet yanı, evet evet.
Bende yol var. Invis jump speed var. İki tane T N T var.
Kırak abi ya. Kırak kırak.
Valla biz de ortadayız Ali abi şu an.
Action olsun.
O zaman gençler. Şu biriniz için. Şu birimiz için. Ve birimiz hepimiz için. Hepimiz birimiz için.
Heh. <chuckles>
Ben de diğer yoldan geliyorum. Görmek. İkiniz de aynı yoldan niye gittiniz gençler?
<laughs>
Abi üçüncüyü alıyor.
Ben girdim. Kırıyorum.
Oo tamam.
Kırdım.
Çok güzel. Bir lag geldi bana ama
Bir elamet geldim diyorsun optik.
Bana vur. Heh, Ali abi şunu da al.
Arkada geldi bir tane. Oğlum bana niye veriyorsunuz killleri?
Bunu da al.
Şunu da al.
hallettik hallettik.
<laughs> Killleri ben niye aldım?
<laughs>
G yazı ben sadece. Game.
G
Hani good değil sadece game.
Game.
Bak yedi yedi abi.
Güzel ya.
Son kill'leri vermesek optik birinci.
Mıstık sen optiğe karşı hareket mi yapıyorsun?
Evet.
Komplo.
Abi.
Güzel güzel.
Genç adam. <chuckles>
Genç adam ya, o her zaman alır kili mıstık. <laughs>
Tabii abi. <chuckles>
O zaman dostlar ikinci partta görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci partla birlikte uzun zamandır oynamadığımız bir map. Yani o daha önce oynadık mı hatırlamıyorum onu da. Dialog.
Dialong. Diallo diye bir kalecisi vardı Yozgat Spor'un. O geldi aklıma.
<laughs> Selam olsun abi.
<chuckles> Aynen öyle, selam.
<laughs> Şey gibi de diyordu ya Optik. Kime ne diye bir futbolcu vardı diyor ya. Kime ne diye bağırıp gidiyor İlkan. Kime ne diye bir futbolcu vardı. Nerede oynuyordu ya? Hadi bayım gençler, vay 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 mıstığıma bak. Bir de beyaz kuşlarıyla beraber parım parım parlıyorsun mıstığım.
Hemen hemen hemen.
<laughs>
Ay, çok <unintelligible> yatak kaplarım.
Sırf o espri
<chuckles>
Ay.
yapmak için aldın değil mi onu, hatırlıyorsun.
<laughs>
Kesinlikle abi.
Abi çok huş değil mi dedi.
<chuckles>
Sırf bunun için aldım bunu dediydi. Oo.
Ala mavi geldi.
Optik geliyoruz.
Rank'ı sırf bunun için aldım.
Bize geliyor galiba. Ha yok, beni kovalıyor.
Biz mıstıkla hallediyoruz. Mıstıkla karşılıyoruz.
Tamam ben döndüm base'e.
Süper. Mıstık yardım. Oy! Vay le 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 le.
<chuckles>
Mıstık tam editlikti biliyor musun? Yani kadim örtü atılır o.
Ama şey ya, armut da Ali abi bunlar.
Mıstık armut elma ne fark eder?
Sulu sulu.
Sen de olgunlaşan bir meyve olmak için.
Yani.
O ne lan? Bir fireball attı.
<chuckles> Olgunlaşan armut mu ne?
Biz de olgunlaşan armutuz mıstık hepimiz.
Nasıl oldu?
Yani bunlar ham armut.
Evet.
Zamanla olgunlaşılıyor. <laughs> Şimdi bize iyi bir şey mi söyledi?
Herkes bir armuttur hala.
Aynen öyle.
<laughs>
Armut kötü bir şey değil ki bu arada ya.
Ya yo canım.
Onu bu arada Oğuz ilk kendi için kullandıydı ya. Oğuz mu beyzediğini hatırlamıyorum nasıl oldu. Benim armut olduğumu anladı herhalde. O yüzden geliyor falan dedi.
Ha.
<chuckles> <unintelligible>
Öyle <laughs> armut Oğuz çıkardı yani armut olayını. Nerede geldi Allah?
<laughs>
Dört tane gençler. Hadi bakalım fırın. Heriflerin elmasını aldım geldim.
Ben ortadayım yine ya.
Geç bizim de niye heriflerin olsun? Gençler zırh olabilirsiniz.
Aa yeşil de gelmiş.
Kazmam olsa kırmızıyı kırmıştım. Niye kazma aldım?
Sağda da yeşil var. Ah mıstığım ya.
Vallahi kırmıştım Ali abi.
Kırmızıyı kırarız ya. Bende var kazma. Kırmızıda bir numara yok gibi.
Valla bize gelen yok şu an. Yani dalabilirsiniz. Ben ortadayım.
Hayır mıstık.
Ah be! beş tane z elmas verdim ya.
Mıstık yapma.
Ah be.
Adam bana vurdu. Bir altta boşluk var ya base'in. Oraya düşüyordum. Oradayken bir tane daha vurdu yukarıdan. Lag işte ne olacak?
Yeşil geliyor, yeşil geliyor.
Alır ya. Sıkıntı yok ya.
Ha, ne? Hepsi geliyor.
Altı oldu. Altı tane var.
Hepsi grubu bunlar.
<laughs> Dans etmeye başlıyor değil mi?
<laughs> Bir anda optik.
<laughs>
Hayır. Ne? Kırmızı da arkasından geliyor.
Erişemiyorum. Ayda. Düştüm.
Hayır ölmeyin, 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 ölmeyin. Yeşilin biri öldü.
Canımız çok az, canımız çok az.
Ya bana bir ping girdi. Lag girdi nedense.
Optik her zaman kapladı kendini.
La bu ne? Karışık tüm Tamam, tamam. Yeşil, yeşil,
Şuradan da
Arkada arkada.
yeşil.
düştü. Bu ne?
La bu ne? Oradan da geliyor.
Ne oluyor? Yine başladık ya. Gene başladı bak.
Yine başladı, gene başladı, <laughs> gene başladı.
Yine başladı. Hele.
Rakipler bize target atmaya başlamıştır. O, Mıstık hiç yorulma abim ya. Sen rahat. O ne la? <laughs>
Vallahi abi, vallahi.
Abi ben ortaya getiriyorum. Opsi yapalım ya. Bu ne?
Sana bir şey söyleyeyim Optik. Çok doğru söyledin.
Yani. Rahat da oluruz.
Opsi yapak kavar adet. İki tane zaten dört altı tane varmış ya.
Aynen iki tane daha getiriyorum.
Gel abim gel abim. Topla gel düz gel.
Tamamdır.
Ya abi yavaş kırma. Bizde bu kadar etkili değil ya. Vallahi değil ya.
Ne oluyor lan ha? Bizi kırıyorlar diyordu ya mıstık sen şey yapar inan.
Ben ben abi. <laughs>
Lan mıstık var ya kulakları iyidir mıstığın ha.
Tabii. Tamamdır yaptım.
İşte bu. Base'de temizledik mi hiç problem kalmadı.
Aynen öyle.
Hemen temizliyorum.
Ben temizlemeye başladım bile mıstığım. Sen rahat ol abine bırak.
Ay.
Ama ben yarı temizlik yapıyorum mıstık.
Kırarız.
Senin kadar böyle dip bucak girmiyorum. Mıstık girdim base'i ilk haline getiriyor.
<chuckles>
Benimkisi dip.
Mavi kırılmış düştü.
O yeşil yine oradan geliyor.
Mavi kırılmış düştü. E şimdi yeşil ve kırmızı anlatın bakayım. Demin ne dediniz?
Abi kırmızıyı kırıyorum.
Yapıştır optik. Bekliyoruz.
Tamamdır.
İşte busun sen.
Helal be.
Sen busun. Base'de kimse yok bu arada haberiniz olsun bizim.
Çok güzel.
Ben varım, ben varım.
O tamam mıstık varsa süper. Ben de yeşili kıracağım muhtemelen diyecektim. Diğeri de geldi.
Çok iyi olur. Ah be.
Ah be, keşke gelmeye çalışsam.
İki kişi geldiler.
Geliyorum ben de.
Kafam üç kişi gel, üç kişi oldular mıstık ya.
Gelmiyorum ben de.
<laughs> Gelmiyorum ben.
<laughs>
Ya da geleyim ya.
Mıstık üç kişiler ya.
Geleyim, geleyim Ali.
Canım az ve üç kişiler. Mıstık gereksiz oldu. Aha biri çıktı.
Abi ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Gelmiyorum. Geliyorum öyle diyorum çok.
Biz de alalım.
Abi iki kişi gitti. Bir gibi biri kaldı. O da gidiyor.
Mıstık mıstık.
Geldim geldim geldim. Ali abi geldim.
Çok az canı var. Bir canı var.
Tamam tamam.
Geldim geldim.
Kırdım kırdım kırdım.
Kırdık kırdık.
Ali abi ben canlarını azaltıyorum sen temizliyorsun.
Optik ben temizlemek istemiyorum artık. Hah bir tanesini aldım aradan.
Helal. Ah o, olsun abi o da yeter.
Ya bana bana şey muamelesi yapıyorlar. Final Killer.
<laughs>
Cani iyiliklerim ya. Abilerinin gülü bunlar. Arkadaşlar <laughs> iki, ikinizin yaşını toplayınca benim yaşım ediyor mu ya? O, o kadar da değil. <laughs>
O, o kadar da değil Ali abi.
Oo.
Hocam o kadar değil.
Oo.
Optik şunu şöyle yapak ya.
Mavi iyi.
Gelip giderken zor oluyor biliyor musun? Şu yolu kırdım.
Ya Ali abi aynen.
Al şunu da yapıyorum.
Sende makas var ya.
Ha. Bugünler için aldım ya.
Mavi ortaya alıyor. Onu bir aşağıda öldürelim.
Alıyor alıyor onu avlayalım optik.
O aşağıda mı? Geleyim optik yardıma.
İyi, iyi vuruyor ya.
Oo, Ali abi öldüremedim.
Geldim yardıma.
Evet evet.
Ee, ben de öldüremedim lan o ne öyle?
Evet baya fena vuruyor.
Yol koyacak. Önüme önüme blok koyacak.
Çıkıyor çıkıyor Ali abi.
Mıst atla atla yeşil atla. Ya yeşil bir çekil ya çekil ya.
Aa gitti mi o adam?
Ali abi pardon ya.
Vallahi gitti.
Mıstık hiç sıkıntı değil. Sa- sağdan geçiyor.
Evet evet bize geçecek bize geçecek. Oradan geçerse.
Ya abi bu çok ballı ya. Ben şunları adamı kovalarken haritayı temizleyeceğiz.
Bir aldım.
Aa öldüremedim. Korumaları var. Bizim korumamız mı yok?
Bana fireball attı.
Çarpıcımız da yok sanki.
Tamamdır.
Evet bizim koruma da yok çarpıcı.
E, fireball jump da geliyor. Düştü tamam. Bakalım abi elmaslara da oyun bitmiş ki.
Tamam.
<laughs>
Evet.
Lan bu ne yaptı?
Herifin yeşilin gelişmiş ama optik yeşil.
Kule koydu.
Yani o kadar iyi. Aha mavinin biri daha geldi. Opsileri gördü.
Halledersin gibi Ali abi.
Opsiyi gördü.
Görsün ya. Ne olacak? Şöyle kapatalım üstüne.
Kırmızı kendi base'inde.
Tamamdır. Ali bunu hallettin mi?
Halletmeye çalışacağım abim, zor ya, canım az.
Geldim. Ah be.
Herhalde eridim bir an. Anlamadım ya. Herkesten birer kişi kalmış.
Ali abi malzeme attım.
Tamam mıstığım, alıyorum.
Tamam ben hallettim bunu.
Ben doğru düzgün kill alamadım ya bu oyun. Hep kovaladıklarım yarım candan bir yerlere kaçıyor. Ya da öldürüyor beni son anda.
Aa yeşil üstüme geldi.
G G. Kırmızı da kendi base.
Üstüme gelme inanamam.
A, optik onun canı ne öyle?
Abi evet evet koruması var. Gitmiyor.
O ediyor mu işte, ben bunlara deminden beri yarım saat. Şuna bak, üç kişi ortaya aldık, ölmüyor herif la.
Evet evet Ali abi. Helal olsun.
Diğeri de burada mı?
Şurada, şurada, şurada kırmızıda.
Dur buradan bir fireball alacağım.
Evet.
Bir kalbim var.
Ben geçiyorum.
Koruma iki üç falan mı acaba ya?
Ali abi muhtemelen onlar en az ikiydi ya.
Hay armut kule koydu.
Baya gidiyordu canları.
Ali abi sen de sen A!
Mısır ben çok uzağım ya. G G.
Öldü mü? <laughs> İyi.
Oy mıstığım iyi temizlemişsin ha. Birkaç tane de benden aldı.
Vallahi helal olsun.
<chuckles> Ala ala gidiyoruz.
<laughs> Olsun, verdiklerini say abi. Yani yürü.
Evet. Yo, estağfurullah abi ne aldın ki?
Dost. Arkadaşlar ilk üç biz
<laughs>
<laughs>
olsak da o olalım da olamamışız. İlk üç biz olalım, gerisi boş yani. O zaman üçüncü partta görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. üçüncü partta birlikte Bunny Wars haritası. Biz bu haritada bir ara ilk geldiğinde geçen sene win alamıyorduk biz, hatırlıyor musun? Sen ben doktorken. Bir uğursuz ilk geldiğinde daha bir uğursuzluk vardı bu haritada.
Evet, bu arada. <chuckles>
Ama artık inşallah öyle bir şey olmayacak. Bu haritaya artık alıştık. Optik abi o tarafta bir şey mi gösteriyorsun abi? Bakayım.
Abi güzel bir tasarım olmuş.
<laughs> Evet.
<laughs>
Tam mıstıklık değil mi? Her şeyi var.
Evet evet.
Merdiven ve şu kırık duvar, kırık taş duvar güzel
Ya. <chuckles> Heh,
Ya
uyum sağlamış.
kesinlikle.
Hadi bakayım gençler. Let's go, let's go.
hemen ortaya gidiyorum abi.
Aynen. Ben de bir sürü blok aldım. Optik. Neyse dur bir şey söylemeyeyim. Söylersem düşebilir.
Yok sıkıntı yok abi. <laughs>
Düşersem ben devam ederim diyecektim.
Ay.
<laughs> Hayır. Hiç problem.
Konuşunca gidiyor Ali abi bu iş ya.
Optik iç blok alım, otuz iki tane blok attım yola. Oradan direkt gel.
Ha, tamamdır çok iyi. Bir tane taş kılıç alayım geliyorum.
Ben çünkü bir buçuk stek almışım. Bir buçuk stek biraz abartı olduydu. Ya bunun ortasına tam gittiğin zaman tam şeye denk geliyor.
Kırmızı geldi Ali abi kırmızı.
Kırmızı ortaya mı geldi? Ha, gördüm iki kişi.
Aynen aynen. Geldim geldim yetiştim.
Optik ikisinde can az. Oy işte bu bir kalp.
Ah çok iyi.
Bir kalbim kaldı.
Evet. E bunun şeyi nerede?
Abi kırmızıya gidebilirsiniz. Yün Ama hepsi değil.
Mıstık benim valla bir iki kalbim var ya.
Evet evet. Ali abi zümrütleri bulamıyor.
Dön, dön, dön.
Optik şu köşelerde.
<laughs> Ha gördüm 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 tamam.
Köşelerde.
Geliyorlar yine iki kişi.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
La bu ne la?
Bir video geldi. Bir video mu geldi? <laughs> Bir araba geldi.
<laughs>
<laughs> Video geldi, oturdum videoyu izliyordum. Kusura bakmayın.
<chuckles>
<laughs>
Donate geldi video atmışlar.
Sonra geldi video. Video geldi. Mıstık video atmış da onu izliyordum. Yok ya bizim bizim polis olan Mıstık aradı.
<laughs>
P U B G'de var ya arkadaşlar, bilirsiniz. Mıstık o ne lan? <laughs> Altı elma düştü senden.
<chuckles>
<laughs> Mıstık bir de bu bir sekiz dokuz ya.
Dejavu.
Ağzından çıkıyormuş gibi öyle sanki el, altı elma kustun gibi oldu orada. Çok komik bir görüntü. Optik ölmüş.
Of!
Optik ölmüş.
Bunlar fena geliyor.
Abi kırmızı eyvallah.
Bezdeyiz bezdeyiz.
Kırmızı öldürmemiz lazım. Elememiz lazım.
Tamam tamam halledeceğiz. Bugün aa şu an şu an maç var optik.
O zırh oldum ben.
Ona çağırıyorlar abi.
Ha evet abi.
Geldi kırmızı.
Geldi geldi geldi.
Oha! Oğlum bunlar lag, laglı sıfır, lagı sıfır bunların. Sıkıntı orada. Ben de biraz armutça daldım, ondan da oldu da.
Do.
Geldim geldim. Sırsız geliyorum, intihar dalış.
Abi adamlar düşmüyor mu? Ne yapıyor?
Evet evet bir garipler düşmüyor.
Yo yo gelme gelme Ali abi.
Gelme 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 gelme.
Gelme komutanım.
<laughs> Sarı ne yapıyor ya?
Komutanım gelme gelme.
Aa öldüm.
Ya sizin canınızı yerim gençlere bir bak ya. Gençler.
Ha, kırmızı gelme. Yeşil gelmiş, yeşil gelmiş. Tepede tepede.
Nerede?
Gördüm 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 gördüm.
A!
Ya bu ne ya?
Gençler tam
<laughs>
Niye yapıyorsun?
opsilik maç. Tam opsilik maç.
Abi alamıyoruz ki.
Optik tam opsilik maç olduğunu gerçekten değiştirmez abi.
Çok kötü ya.
<laughs>
E, orası doğru.
Eyvallah.
Sen canını yerim mıstığım. Gençlere bir bak ya. Ulan var ya. Bir yetiştiriyordum iki oldu ha. Altyapıdan iki de. Arda Güler'le Kenan Yıldız gibi yetiştiriyorum. <laughs> Mıstığım zaten.
<laughs> Ya nasıl atıyor? Biz atamıyoruz şey yapar.
Hop geldi kırmızı.
İki kişi geliyor.
Şöyle bir şey yapacağım.
Yardıma geliyorum.
Oğlum düşmüyor bunlar la harbi. Bu ey.
Abi o düşmedi biliyor musun? Allah bu hile hile.
Niye düşmüyor? Optik düşmüyor.
Hile.
Hile hile.
Hile bu yemin ederim yine.
Düşmüyor herif, kımıldamıyor.
Abi sen düştün ya aşağı. Sonra kafasını falan böyle deli gibi çevirmeye başladı.
Aa. Ay optik.
Stoma boy.
Optik atıyorum. Dur.
Sıkıntı yok sıkıntı yok. Yeşil geldi yeşil geldi.
Baba baba. Şunu yaptı, şu harekete bak ya. Şu harekete bak ya.
Helal abi.
Ulan sarı. Armut sarı ya.
Ulan sarı tarla ektim darı falan diyormuş şimdi. Gençler ortaya alalım.
<chuckles>
Mısık abi zırh ol zırh.
Oldum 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 oldum.
<laughs> Bu cümleyi...
Ali abi Su- Stoma boy hile.
Hayır gene geldi.
Bak o.
Bence de onda bir şey var.
Oğlum kımıldamıyor lan bu.
Bir şeyine güveniyor.
Öldürdüm ama kımıldamıyor.
Vallahi hile bu ya. Evet evet.
Lay bizim yatakta tahta kırılmış.
Evet şey fireball attılar abi.
He, düştüm.
Bir ortaya almamız lazım. Yeşil geldi gene. Ya oğlum spawn olan gelmesin. Işığı göre geliyor. Bu ne ya? Optik sen benim arkamdan adama nasıl vurdun la?
Abi biz de deriniz. O düşmedi.
Oğlum bayağı lag var. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bende bayağı var. Çünkü bazen ben adam öldürüyorum.
Heh düştü.
Bir bakıyorum kill sana gelmiş. Yani ben bende öyle görünüyor. Halbuki öyle değil oyun mesela. Sen daha öndesin veya
Evet.
Abi kırmızı
Ya,
aynıyız.
kırmızı kırmızı. Kimse yok base'de.
aa, kimse yok.
Kırıldık. Kırıldık. Kırıldık.
Yeşil de geldi galiba. U- Yok Mısık abiymiş o.
La hile. Aha!
Hile hile
<chuckles>
Abi hile diyorum ya evet.
hile.
Havada yürüyor.
Bu hile Stoma Boy.
Hayır ya. Ben biraz kaçıyorum, canım az.
Ya ne yapalım ki biz buna karşı yani?
Abi yeşil ne alaka Allah.
Şu mu? Ben bir yarım kalbim var, yarım kalbim var, kaçtım. Neyse gençler, sinirinizi bozmayın olur ya. Böyle tipler her zaman olacak.
Yapacak bir şey yok abi.
Aynen öyle.
Ya banlanmazsa böyle olur yani.
He. Çocuğun biri de yazmış abi ben hiçbir şey yapmıyordum. Normal yürüyordum, banlandım. Bu yüksek para verenleri anlamıyorlar. Bizi ban... Sisteme boy nice hacks. <laughs> Görüyorsun.
Ben yazdım. Yanlış mı yazdım?
<laughs>
<chuckles>
Yok.
Doğru doğru.
Cheater.
Bir de cheater yazdı. Nice X bu bizim eski Egg Wars'larda <laughs> hemen ufak olunca Nice Hack yazıyorduk ya.
He, tabii.
Nice Hack. <laughs>
<laughs>
Old but gold Egg Wars'lar ya. Herkes birer invizle geçsin.
Bu arada yeşil biz kırıldıktan sonra bıraktı Allah'tan. Devam etmiyor.
Sağ olsun. Allah razı olsun. <laughs>
En azından <laughs> onu onu bıraktı Ali abi.
Gençler korumaya yüklenelim hadi. Koruma. Sharpness.
Ağlamayın diyor. Ulan bu oyunu bir kazanayım sen göreceksin. <chuckles>
Sallamayın mı diyor?
Ağlamayın diyor ya.
Kim diyor? Ha gördüm.
Kırmızı.
Hiçbir şey almamış gibi buradan.
He, hile yok diyor. Hı hı, göreceğiz hile yokmuş.
Aslında gidip neyse ya hep beraber <laughs> oynayalım.
Optik gidebiliyorsan diyeceğim de şimdi ölme yani.
Kuzeyde bu adamı takip edeceğim ya banlandı mı diye.
Abi bilemedim. Bir ortayı bir bakayım.
Bu ne oğlum bir tane.
Belki ortaya alır gelirim en kötü.
Nasıl bir ağlama dedi. Dur çok merak ettim ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Herifler bize ağlamayın demiş. Oraları kesmek zorunda kaldım. Türkçe olduğunu düşündüğümüz bir küfür yazdıklarını düşünüyorum. Ben. Bizimkiler öyle düşünmüyor. Yani çok da önemli değil ya.
Olabilir ya.
Da yani ayıp. Geldi mi mıstık bana? Ha, gelmiş. Abicim demir.
Abi yok bunlar pek salmıyor şeyi base'i.
<chuckles>
Optik şu an şey yaptılar. Duraladılar. Kırmayalım diye.
Evet evet.
Ha sen geliyorsun. Altı alayım.
Aa sarı kırıyor bunları.
Hadi.
Hadi. Ah be.
Kırama.
Aa, su falan kaplamışlar bir de ya. Ya elmastan da bir şey çıkmıyor, ona da ayrı.
Yün bu arada full yatakları. Yo yo hile hile. Bak vallahi o hile ya.
Hile abi. Stoma boy garanti hile.
Adımdan eminim.
Öbürlerini bilmiyorum ama.
Şu elmas götür.
Ağlamayın diyor. Hileyi eklerseniz takıma ağlama. Bu ne işi var ya bunun?
Herif.
Bu ne
Herif.
Cümleyi kurdurtmadı.
yapıyor?
Gelmiş bakış atıyor.
Aa şu an şeye gidiyorlar. Yeşillere gidiyorlar.
<laughs> Abi fırsatı kullanıyorum da.
Lan iki kişi çıktı aslında, yeşillerdeler.
Abi gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Mıstık bir tane bize yeşil geldi mıstık.
Ben de geliyorum. Gel gel Ali abi
Abiler
Geç abi.
gel.
Hah.
savunun.
Optik biz de geliyoruz. Yoldayız.
Sarı da geliyor bunlara.
İç optik iç.
Geçtim geçtim geçtim.
Şunu acayip ayar olduğum için bu arkadaş da yollayacağım.
Kırdım kırdım.
Yes.
Bence gelmeyin. Bence gelmeyin. Ben döneyim.
Optik çıkmaya çalış ama. Ölmemiş mi lan? Sen ölmedin mi lan?
Tamam tamam çıktım abi.
Yaşıyor musun lan hala? <laughs> Şey.
Ali abi geldi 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 geldi.
Yanınızdayım. üç kişiyiz. üç kişiyiz.
Gel lan buraya. Sen dedin değil mi ağlamıyor diye.
Heh helal
Öttüreyim de
Bu değildi, bu değildi,
helal.
böyle gör.
bu değildi.
Hile kaldı abi. Hile kaldı.
Lan ben niye içtim ya? Heyecanlandım, ben de içtim ya.
Boş ver lan boş ver.
<laughs> Canım çekti mıstık yarada hüpür hüpür içince.
Ortaya alalım bir daha.
<laughs>
<chuckles> Ya hile nasıl yazılıyordu ya?
<laughs> Vallahi abi.
Ç H İnşallah
Hey.
Cheater abi.
bir
Ben <laughs> Ceyhan Hatay.
Tam mı içidir oğlum bu çocuk? Bak her zaman sinirlenmez. Sinirleniyorsa vardır bir bildiği bu çocuğun.
Ali abi üç tane var üstüme. Şurayı da alayım.
Aa daha bir sürü adam varmış ya. Gençler base'inde şu an.
Evet.
Baba. Buna size bir şey söyleyeyim.
A, sekiz tane var.
Buna yine invizle girmek.
Optik.
Öldü deme.
Tamam tamam ölmedim ölmedim.
Düştüm deme. Aa optik.
Ölmedim. Abi base'e gidelim mi bir? sekiz tane var.
Evet evet. Hadi gidelim.
Optik yapıştır. Ben bakıyorum cheater. Size fireball atacak mı diye bakıyorum.
Evet fireball çek.
Mıstık ben de geçiyorum bakar ol.
Ya Allah'ım ya.
Optik niye nasıl yandın? A F K'dan kicklendi la Yellow.
Geç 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 Ali abi bekle.
Abi ben de.
Yellow A F K'dan kicklendi iki kişi.
Aa.
Lan nereye gitti?
Abi kimse yok.
Hile içeride içeride. Mıstık sen de git. Sizi geçince bakın bir de ben geçeyim. <laughs>
Tamam <laughs> abi.
<chuckles> Ali abiyi düşürüyormuş.
Gel Ali abi.
Ben başıma gelir zaten böyle şeyler.
Gelme gelme.
Tamam.
Gelme gelme Ali abi dur.
Bence gel ya.
Niye fireball atıyor mu ki?
Onda bence yok ya.
Atar
Ya oradan atsa da
Kabiliyeti yok burada.
matar ya.
benden hızlı mı fireball ya?
Yani. Sandığa attım malzemeleri.
Gençler boş boş duruyor bir de.
Ali abi iki invis.
Gençler. Dört tane inviz alıyorum. Gençler herkes şöyle birerden alsın. Ekstra bir tane artan invizini önce içeri atlar falan, o içer onu da, anladın?
Tamamdır abi. E, o
Ali abi şu şunu da yay.
Ee niye almadınız?
base'inde duruyor.
Mıstık al ya.
Ben aldım.
Aldım.
Hadi ortaya geçelim. Bakıyor hala boş boş.
Ekstrayı ben aldım üstüme.
Tamam.
Şey e, demir kılıç alın abi şey yoksa. Bir sürü altın var.
Bende demir kılıç var. Ben ortaya geçiyorum. Ee, Fireball'la bakıyorum. Atan giden eden yok.
Geliyorum abi arkandan.
Aa sarı geliyor, sarı geliyor, sarı geliyor.
Önünde Ali abi. Yeşil yeşil. Oğlum sarı yeşil ne?
Ne alaka ya?
<chuckles> Abi ben bu kırmızıyı fireball'la düşürmek
Bende. Mıstık, mıstık, mıstık.
Aa! Abi.
<laughs> Bravo. Ay çok iyiydi ya. Geldi.
Bir anda havalandı.
<chuckles> Lan bu kadar korkutulur mu bir insan? Terbiyesiz sarı.
<laughs> Tam bir de şey diyordu ya, ben bunu havada.
Korktum ya.
Ulan Fireball'la attığım adamı nasıl çaldım mıstık kili ya.
<chuckles>
Fireball'la kill gitti ya.
Helal olsun bana.
Abi çalar. Abi ya korktum.
Mıstık tam sinirli sinirli konuşuyordu.
<chuckles>
Gençler
Abiler bence ortaya gidelim.
Alacağım.
altı elması olmayan var mı?
Bende var.
Görünmez geldi.
O mıstık altı elma var mı?
Nerede?
Ya ben orada ne gördüm öyle? Yo yo kimse.
Mıstık iyi misin? Gel bir ateşine bakayım.
Abi ortaya geçiyorum ben.
Altı elma var mı mıstık?
<chuckles> Var var abi üç tane var.
Tamam beş tane de bende var. Ben de gidiyorum ortaya. Yalnız biz var ya.
Ne oldu ya? Hilesini mi kapattın? Kaldı base'inde.
He, base'de duruyor. O knockback almıyor. Onunla şey bridge fight'e girmeyelim.
Evet evet evet.
Gerisini hallederiz.
Aha yolu kapatıyor.
Bence vuruş.
Ben sarıları kırarım bu arada sarıları.
Yolu kapatıyor şu an.
Bu arada vuruşunda da bir şey var.
Tek kişi ya sarı. Aa gelmişler. Oğlum yolu şeyini falan kapatıyor. Bizim inviz jump speed'le girip ve hatta ya da inviz alıp ince atmamız lazım.
Oo. Yo yo ben gitmiyorum buraya Ali abi.
Gitme gitme optik gel.
Bir tane imiz içtim de Allah'tan yedek vardı.
Optik bir taşla iki kuş seyretmek istiyor musun? Ah be bir tanesi.
Çok iyi. Ah öbürü nasıl almadı ya?
Öyle ortalattım ki ikisi ölsün diye.
Git git optik git. He, yol yok.
Yok yok abi. Hepsi orada.
Optik e, ekstra ince inviz var diye içtin keyfine geziyordur.
He. <laughs> Vallahi Ali abi.
<laughs> Canın çekti içtin resmen.
Abi ben kırmızıya gitmek istiyorum.
Ben de istiyorum valla, şu an elim ayağım kaşınıyor ama bekliyor orada.
Abi gideyim mi ya? Ne olur.
Aşağıda iç o zaman mıstık gideceksin.
Satacağım maçı da.
Mıstık abi onu arkadaşları izliyor olabilir, dikkat et.
İzliyordur muhtemelen.
Açık açık gidesim var ya.
Mıstık sen de bu cesaret.
Fight'a gelsin.
Aa, ne oldu böyle?
Ben ortaya alayım ne? Bir tarafta beş tane var. Gördüğün gibi orada da olsa boş.
Mıstık gördüm. Az bir şey içtin. Şu dudağınla tadına baktın iksirin geri bıraktın.
<chuckles>
Olmaz be ya.
<laughs> Abi ben bir de malzeme alıp geliyorum.
Ortayı topluyoruz biz. Ben ortanın nerede oldu? Ha optik sen alıyorsun diye ben hiç sallamıyorum şeyi.
Aynen on on tane aldım.
Yay mı aldın sen? <chuckles> Yay almış.
Ama böyle A F K gibi bekliyor ya.
He.
Vallahi ya.
Ben bunu şu an reportlayayım bir dakika.
Aç kapa yapıyor ki.
Abi ortaya geliyorum, malzeme açacağım.
Bilemiyorum vallahi.
Bir yere gitmeyin.
Tamam. Şuradaki yol niye yok? Optik sen buradan mı düştüydün? Şey,
Bir yerden düştüm de.
Emerald'a gidiş yeri. Mıstık ne oldu yine? Arada altı elma
<chuckles> He.
Abi.
şey yapıyor.
O, optik.
Al Ali abi. Ali abi sana promosyon bu da var.
Vay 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 vay.
Oy, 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 oy.
Bu ne lan böyle?
Optik ya.
Heh.
Kırmızıya şey yazsana, şimdi naneyi yedin diye. <chuckles>
<laughs> Nane abi o anlamaz ki.
Ne? Anlar anlar. Sen şimdi naneyi yemedin mi de gitsin
Nane mi diyeyim? Tamam.
Gidiyoruz mu?
araştırsın onu. Aynen nane de.
He.
Gençler isterseniz ön... ama bir, bir tane yol kırık bak ha, dikkat edin.
Ali abi önden ben gideyim.
Geliyoruz mu? Soldan yellow geliyor.
Fireball jump yapayım.
İçtim ben.
Ne, nereye gidiyoruz?
Şeye, kırmızıyı bitirmeye. Yalnız
Aha sarı gidiyor. Sarı gitsin. Peşine gidek.
dikkat dağıtıyor, dikkat dağıtıyor sarı. Gençler yol tam değil, dikkat edin gelirken.
Abi.
Daha düşürecek sizi.
Ali abi lütfen öl- ölme. Ben gelemiyorum.
Ben düştüm de invizle kurtuldum ya.
Halletti, hallediyorsunuz mu?
Bende fokus şu an. Bende fokus.
Lan o hileyi kapat.
Bu öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Korumamız çok kötü. İşte bu ya.
Ölmem. G G.
Mıstığım işte bu ya.
Ben de burayı kırdım. Ben de burayı kırdım.
İşte bu ya. Optik sen niye bizle gelmedin Optik?
<laughs> Abi anlık plan değişti.
Optik geldi geldi biri geldi.
Tamam bu da öldü. Sonuncusu kaldı.
O da geldi.
Oo G G.
Aa benim jump bitti.
G G mi? Vallahi mi?
Ayda bu ne lan?
Helal be. Koş be.
Vallahi.
Stama boya bak.
Ya.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hile derlerse abi öyle laf ederlerse.
<laughs> Racondan sonra havada yaparım.
Oo. Çekerim.
Çok güzel oyundu, çok güzel. Mıstık ama çok güzel killerimi çalıyorsun abi. Çok dikkat ettim.
Çalarım. Bunda çok fena çaldım.
Ama demin çocuğu güzel öldürdüm. Fireball'la bile bir tane vurdum.
Ama o hile.
Fireball'la düşerken herif <laughs> havada bir
<unintelligible>
Ha, ben onu canlı canlı izledim.
fireball daha atıp.
<laughs>
Alsın alsın. O, o arada optik mesela bazen çalıyor.
He o iyi. <chuckles>
Onu toplu olarak bana kill salarak onu öde, ödüyor.
Evet evet.
<laughs>
Geri veriyor.
Kesin. <chuckles>
Evet dostlar, teşekkür ederiz izlediğiniz için. Yine efsane bir oyundu yani. Harbiden böyle oyunlar olunca da insanın bir iştahı kabarıyor bu Bed Wars. Bed Wars şahane ya. Sen şöyle bakıyorsun, kurallar bilmem ne her şey aynı gibi geliyor ama her oyunun hikayesi farklı abi.
Vallahi.
O yüzden acayip tatlı bir şey. Umarım keyif almışsınızdır diyoruz. Ee, Optik'in kanalını ve Mıstık'ın Kadim Earth kanalını ziyaret etmeyi kesinlikle unutmayın. Oyun Dedektörünü de ziyaret edebilirsiniz ama Kadim Earth bayağı aktif arkadaşlar. Onu da ziyaret etmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.